Halk tamamen mülteci oldu. Onlar ev sahibi oldu.
Ha gitsin deyip de direktmen Esad'ın eline de bırakmak da olmaz.
Türkler gitsin, bura bizim yerimiz diyor.
Nereye ait ise oraya gitmesi lazım bir insan.
Peki isteyerek gidecek mi?
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türk STK'ları buradaki mültecilerin anavatanlarına geri dönebilmeleri için Suriye'nin kuzeyinde yerleşim birimleri inşa ediyor. 1 milyon mülteciyi anavatanlarına geri dönmeleri için teşvik ediyoruz dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Bence hem iyi olur. Çünkü ana vatanımızda kendimiz gezmek varken, kendimiz dolanmak varken başka kimseye ihtiyacımız yok yani. Yani gitmeleri biraz daha iyi olur.
Öncelikle 1 milyon zaten pek gerçekçi bir rakam değil. Onun dışında bu kadar 1 milyon insanın kütleler halinde alıp tek bir bölgeye yerleştirmek, oraya alışması, sanayileşmesi, oturması gerçekten pek inandırıcı gelmiyor. Ve ülkemiz için de belirli problemlere yol açabilir. O yüzden yani seçim vaadi ayarında gerçekten pek inandırıcı gelmiyor bana.
1 milyon peki isteyerek gidecek mi? Hani biliyorsunuz önceden Allah bizi yakar diye açıklamalar yaptılar. Baktığınız zaman da şu an muhalefetin ana politikası, daha doğrusu Zafer Partisi'nin ana politikası mülteci göndermek üzerine. Hani daha iyi şeylerle gelebilirler bence. Göndermeleri ülke açısından iyi olur çünkü çok fazla ucuz iş gücü biliyorsunuz işsizliği arttırıyor ve 1 milyon kimseye yetmez. Kimseyi kesmez 1 milyon. Şu an 11 milyon kayıtsız olan da koysak zaten sırf 5 milyon seçmenimiz var. Kimse kimseyi kandırmasın. Ülke için kötü bir durum. Hani en azından bunu bir seçenek olarak bile görmeleri güzel bir şey.
Şimdi zaten geç kalınmış bir karar. 10 numara. Yani olumlu karşılarım Türkiye açısından. Neden dersen bizim bütün gençlerimiz işsiz. Şimdi tamam gençlerimizde çalışmayanlar da var. Bunlar zaten önceden verilmiş karar. Şimdiki değil ki. Ama Erdoğan geç kaldı, geç. Yani zaten büyük oy kaybı zaten nereden baksan çoğunluğu Suriye'den. Yani millet tepki olarak vermedi. Anladın mı? Yani bunlar zaten zamanla bu 3,5-4 milyon olduğu söyleniyor. Yani 5 yıla yaydığında hiçbiri kalmaz inşallah.
Vallahi haklı diyorum. Cumhurbaşkanım CHP seçilirse yapamaz onları. Ama Cumhurbaşkanım yapar. Giderse iyi olur. Zamlar da düşer. Yani nüfus da düşer.
Ben inanmıyorum. Çünkü Türkiye artık mülteci şeyine döndü. 10 milyondan bahsediliyor. Afganlar, şeyler. Yani bu tamamen Türk'ün artık şeyini bozmak amaçlı. Hani diyordu ya ben Orta Doğu'nun eş başkanıyım diye. Ha, o bir projenin genişletilmiş hali işte bu da. Bu Afganlar, bu Suriyeliler din kardeşi olarak görüyorlar. Herkes bizim şey olarak kardeş.
Ama nasıl diyeyim size, onları alıp beslemek bilmiyorum ama yani halka göre halk tamamen mülteci oldu. Onlar ev sahibi oldu. İleride de zaten projeleri bu.
Benim mülteci sorunu değil, benim sorunum başka, iktidar sorunu 20 yıldır yeter artık yani. Bunun bitmesi gerekir. Mülteciymiş, şuymuş, buymuş. Onu niye şey yapıyorsunuz ki? Yani o gidince hepsi hallolur gider. Çoluk çocuğum ev alamaz, araba alamaz. Konut zaten hayal oldu, şu bu oldu gitti işte bu. Başka bir şey değil. Ben ne diyeyim ki yani benim sorun mülteci, onlar zaten başta alınması doğru değildi ki.
Kontrollü şekilde dönmeleri iyi olur. Çünkü şimdi bize şöyle diyelim. Yani Suriyeli diye onlar da Müslüman, onlara da yakışır. Bizim nasıl insanımız, işçimiz, çiftçimiz Almanya'da, Fransa'da çalışıyorsa onlar da burada çalışmaya hakları var. Ha ben yani Suriyeli savunumdan değil. Ama herkesin Müslüman olarak Müslümanı her yerde dışlıyorlar. Suriyeliler tamam gidebilir ama her şeyin kontrol olması lazım. Yani önceden bir yerini ayarlaması lazım. Ha gitsin deyip de direktmen Esad'ın eline de bırakmak da olmaz. Yani Müslüman kardeşlerimiz.
İyi olur herhalde. Yani gitsinler gayrı. Pek inandırıcı değil sanki. Pek inanamadım. O kadar insanı almış da geri gönderir mi? Göndermez. Yani geldikten sonra gitmesi çok zordur yani. Kovsan da gitmiyorlar zaten, ne diyor? Türkler gitsin, bura bizim yerimiz diyor. Gider mi sence? Yerleşmiş. Türkler yer arasın bence kendine.
Nereye ait ise oraya gitmesi lazım bir insan. Biz mesela Almanya'ya gidemek, Belçika'ya gidemek veya Fransa'ya herhangi bir öyle bir kayda yok. Nereye ait ise oraya gitmesi şart tabii ki. Doğrudur yani. Fevkalade ya. Karışım yoluna yol açıyor. Demek istediğim şu. Onlar oldu muydu Türkiye'miz çapında tedirginlik yaratıyor. Bu da olmaz. Yani her yere varıyorsun. Kayseri kapsamında, genel mevcutunda Suriyeli ya olmaz. Türk'ün Türk'e ihtiyacı var. Başka bir şey olmaz.
İnsanı çok seviyorum mesela. Hiçbir ırk ayrımına kesinlikle karşıyım. Din, dil, ırk ayrımına. Ama yani ülkemizin mevcut durumunda hani o kadar yükü kaldıramaz bu ekonomi diye düşünüyorum.
Doğrudur demişse. Çünkü bugüne kadar dediği hiçbir şey yapmadığını görmedik. Doğrudur demişse. Aa, gideceklerini düşünmüyorum. Adamlar buraya geldi, sıfırdan başladı. Oraya gidip sıfırdan başlayacaklar. Onların fikri gitmemek. Ama bir yönetim göndermeyi düşünüyorsa gitmek zorunda. Orada onlara güzel iş alanı verirse, güzel yaşam alanı verirse neden gitmesinler? Ben de gitmek isterim. Kendi ülkemde yaşamak isterim. Öyle düşünmek gerekirse giderler.
1 milyon şimdi bizim Türkiye'mizde biz milliyetçi insanız. İhtiyacı olanları, orada şey olanları, mağdur durumda olanları aldık memleketimize. İsteyenler de rahatlıkla geri yollayabiliriz yani. Hepsi gitmezse de evler açılanlar gidebilir yani.
Suriyelilerin gitmesini istiyor. Gitsinler.